Selçukiler ve onun devamı olan Osmanlılarla 1000 yıl bir süper güç olabilmişsin. Bu kadar büyük ve azametli bir tarih vücuda getirmiş millet bugün nasıl olmuş da Yunanistan'la hırlaşır hale gelmiş? 500 sene bir valiyle idare ettiği Yunanistan'a Çanakkale Boğazı'nın ağzındaki Limni Adası'nı kaptırmış. Muğla'nın önündeki İstanköy Adası'nı kaptırmış. Antalya'nın önündeki Meis Adası'nı kaptırmış. Küçücük Yunanistan'a. Ve Batı Trakya bir koridor gibi İstanbul'a uzanan bir şerit. Batı Trakya'yı ona kaptırmış. Nasıl olmuş da bunlar olmuş? Nasıl olmuş da bugün kırmızı telefonla Amerika'dan idare edilir hale gelmiş bu koca millet? Bu öyle padişahlar idrak etmiş ki Yavuz'a bakın, bir dünya haritası verin göreyim ne kadar büyükmüş diye sorar. Dünya haritasına bakar, atının üstündedir. Allah Allah. İki hükümdara fazla, çünkü iki lazım, bir küfür bir iman kıyamete kadar devam edecek. Lakin bir hükümdara fazla ama iki hükümdara da az. Bu kadar küçük müymüş bu dünya? Allah Allah. Haritayı atının ayaklarının altına atar, üstüne atını sürer. Dünya tarihinde böyle adam yok. Ve dünyada bizim gibi bir millet de yok.